HırMır TV.
Merhaba HırMır ailesi. HırMır TV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Barbie Lili'nin hamile karnını, onun bebeğini ve odasını yapacağız. Hem de bunların hepsini evde bulabileceğiniz, ufak tefek annenizden de yardım alabileceğiniz malzemelerle yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan biraz oyun hamuru, Kinder Joy, bir tane Barbie bebeğimiz, yardım için oklava, evde kullanmadığınız fazladan çorap veya herhangi bir kumaş malzemeleri, eldiven sizin için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Barbie Lili'nin şimdi hamile göbeğini yapacağız. İhtiyacımız olan bir tane Kinder Joy ve oyun hamuru. Önce Kinder Joy'un fazlalıklarını kesiyoruz. Ardından oyun hamurumuzu güzelce açıp Kinder Joy'un üstüne yerleştireceğiz. Evet, güzelce açtık şimdi. Evet, yanlarını katlıyorum ki fazlalık olmasın. Ben yanlarından iğne yardımıyla iple geçirdim. Arkadan bağlarken sorun olmasın diye. Böylece daha sık olacak. Evet, şimdi küçük detayları da yaptım. Ve hemen evde kullanmadığınız bir eldiven yardımıyla siz de bunu yapabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde fazla olan parmakları keserseniz bir tane kazak elde edersiniz. Gerçekten çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Yeşil rengi de çok severim. Bakalım Lili'ye yakışacak mı? Ay, kafasından zor geçti gerçekten. Yorumlara yazın bakalım. Evet, diğer kolla giydirelim. Vay, gerçekten çok güzel oldu. Üstelik karnı da belli oldu. Şimdi diğer kalan eldivenle de eteğini yapıp giydirdim. Şuna bakın, harika gözüküyor gerçekten. Evet, şimdi yeni bir oyun hamuru alıp Barbie Lili'nin bebeğini yapacağım. Elinizle güzelce yuvarlayarak kafasını oluşturabilirsiniz. Şimdi gövdesini yapma zamanı. Evet, onu da yaptım. Bir kürdan yardımıyla ikisini birbirine birleştireceğim. Evet, işte bu kadar basit. Evde yine kullanmadığınız fazla bir çorap ile siz de bebeğin kundağını yapabilirsiniz. Kare bir şekilde kestikten sonra bu şekilde döndürerek açılmaması için de iple bağlayabilirsiniz. Eldivenin kalan kısmıyla da ona küçük bir şapka yaptım. Gerçekten çok yakıştı. Kalem yardımıyla gözlerini de yapıyorum. Şimdi yine bir aparatla ağzını da yapıyorum. Şunlara bakın, gerçekten çok güzel oldular.
Birazdan bebeğin odasında yapacağız. Merak etmeyin. Hadi geçelim. Ama bebeğimiz acaba karnı aç olabilir mi? Önce nereden başlasak? Evet, gerçekten de bebeğimizin karnı açmış. O zaman ona önce hemen bir yatak yapıyoruz. Eve kağıtlarıyla ben simli tercih ettim. Hemen bebeğimizin yatağını oluşturuyorum bile. Sonrasında hemen onu uyutacağız. Ben evdeki malzemelerle yine bu tül olabilir, fazladan kıyafetleriniz olabilir veya siz de kendiniz de alabilirsiniz. Bunlarla başlığını ve yatağını süslemek istedim. Yine silikon yardımıyla hepsini birleştiriyorum. Bebeğin yatacağı yere bir karton üzerine oyun hamuru döşeyerek yumuşak bir zemin yapmak istedim. Gerçekten çok güzel ve çok rahat görünüyor. Hemen onu tutabilmek için kolayca bir aparat yaptım ve yapıştırdım. Tekrar oyun hamurlarını alıyorum ve hızlıca bir bebek daha yapacağım. Yine kürdan yardımıyla bunu yapabilirsiniz. Çok basit gerçekten. Kalanı kalemle çiziyorum. Ve yine evde kullanmadığınız bir örtüyle de onu kundaklayabilirsiniz. İple bağlarsanız daha sağlam olur. Evet, fazlalıkları da hemen kesiyorum. Yine ona evde fazladan bir parça bezle şapka yaptım. Ve kalemle gözlerini de çizmeyi ihmal etmiyorum. Şimdi bir raptiye alacağım ve ona bakın ne yapıyorum. Bir emzik yapacağım, evet. Küçük bir tel yardımıyla emziğin askısını bile yapıyorum arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? Sağlam olması için güzelce yapıştırıyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bebeğimi oyun hamurundan yaptığım için kolayca emziğini takabiliyorum. Şimdi bebeğim için bir tane de biberon zamanı. Biberon için ben bir tane göz damlasını ucunu keserek, silikonla da arkasını kapatarak, fazlalıkları da keserek bir biberon yaptım. Hemen yine yapıştırıcım sayesinde bir tane de uçluk yapıyorum. İçinde süt olduğu belli olsun diye beyaz bir oje yardımıyla onu boyadım güzelce. Son olarak üzerine birkaç tane desen yaptıktan sonra artık bebeğimize verebiliriz. Afiyet olsun.
Hadi geçelim. Şimdi ne yapacağız diye merak ederseniz bebeğimizin bir tane bebek çantası yapmamız gerekiyor. Yine ben simli eva kağıtlarını tercih ettim. Yine evde fazladan kullanmadığınız tüllerle de bunu süsleyebilirsiniz. Bunu sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Bebeğimizin biberonunu da yine çantamıza koyduk. Şimdi bilin bakalım ne zamanı. Bebeğimizin, evet, yatağını yapıyoruz. Onunla bunu sallayacağız. Güzelce kenarlarını süsledim. Gerçekten çok güzel oldu. Yastığını bile yaptık. Şimdi bebeğimizi sallama zamanı. Ama sanırım bebeğimize bir tane de uyku arkadaşı lazım. Telli çubuklarla bebeğime bir tane uyku arkadaşı yapıyorum. Bunlar kırtasiyelerde hazır olarak satılıyor. Gerçekten çok tatlı oldular. Şimdi Barbie Lili'ye birazcık dekorasyon yapma zamanı. Çok güzel bir aksesuar geliyor. Acaba ne? Evet, saat. Gerçekten çok yakıştı koluna. Ve şimdi bir kürdana elektrik bandını sarıp ben boncuk yardımıyla oje yaptım. Şimdi ise burun spreyinin ucunu keserek, evet, gördüğünüz gibi bir tane saç kurutma makinesi yaptım. Barbie Lili buna bayılacak gerçekten. Priz bile yaptım arkadaşlar. Bakalım nasıl çalışacak. Gerçekten harika oldu. Sıradaysa yine sıradan bir tel ile kalem yardımıyla kıvırarak gözlük yapacağım. Fazlalıkları kesiyorum. Tabii ki yine boyayacağım. Pembe rengi tercih ettim çünkü Barbie Lili'nin en sevdiği renk pembe. Evet, şimdi takıyorum. Vay, gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Gözlerinin rengi de böylece belli olmuş oldu. Şimdi ise bir tane krem. Odası gittikçe güzelleşiyor. Bir kürdanı alıp biraz kestikten sonra ojeyle boyadım. Yine elektrik bandıyla onu çevirerek ardından fazla bir elektrik bandını da onun üzerine takarak bir ruj yaptım. Gerçekten harika oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenip bize abone olmayı unutmayın.
HırMır TV.